Ve bir şey söyleyeyim mi?
Menfaat yok ama hiç görüşmüyorsunuz.
Hayatım o günde hiç değilse bak bak
Görüşmedikleri için kavga etmiyorlar. <laughs>
Evet.
evet günde bak hiç değilse on on beş kere telefonla konuşuyoruz. Görüntülü arıyor beni. O hep benim yanımda zaten. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Ama bunun bir arkadaştan ne farkı oluyor? Bazı arkadaşlarımızla da günde on on beş kez konuşuyoruz.
Yok.
Benim var öyle bir arkadaşım. Vallahi on on beş kez konuşuyorum her gün.
Hayatım hiç mi özlemiyorsun?
Yok. Hayatım özlediğim zaman zaten geliyor ama dediğim gibi ha deyince gelemiyor artık yani. Ya benim için ne önemli biliyor musun? Adam adam gibi olsun, ekmeğinin peşinde koşsun.
Değil bak şunu düşünmüyor musun?
Yani yemin ederim öyle. Hayır öyle.
Hepimiz yaş alıyoruz. Şimdi yaşlanınca mesela benim hayatımdaki tabii ki kimse yok ama ben de mesela hayal ediyorum. Yani yaşlanacağım, e, çocuğum gidecek, okula gidecek, tek başıma kalacağım. Yani te, e, adamın Sapanca'da olup beni görüntülü aramasını istemem ya. Ben gelmişim yetmiş seksen yaşına, yanımda olsun, destek olsun isterim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya bir şey söyleyeceğim Ece. Yanında olup dır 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 kavga edeceğine uzakta olsun aşkım cicim diyeyim ya. Bak bir şey söyleyeyim. Şimdiki ilişkiler öyle değil. Ne kadar yan yanaysan kesinlikle hayır.
Online ya, ilişki.
Ne kadar yan yanaysan o kadar cılkı çıkıyor.
Ha? <laughs> Çok iyiydi.
O yüzden zaten evlilik diyorum ki insanın doğasına biraz ters.
O kadar çok telefonda konuşuyorsan günlük gene konuşma şeyi var, parası var.
Çocuk
De, mesela telefon parası ne kadar geliyor? Ödemeli mi arıyorsun veya?
yok biraz o oluyor biraz ben alıyorum.
Var mı hala ödemeli?
Yok.
<laughs>
Biraz o arıyor biraz ben. Ya bir şey söyleyeyim, bunlara ben takılmıyorum ki. Ya gerçekten bak e, bu işi kurmadan önce asla kıskanmıyorum.
Kıskanmıyor musun mesela Ali Kemal Bey kimledir, ne
Ben gıcık olurum ya.
Asla kıskanmıyorum.
yapıyordur, kiminle yemeğe gidiyordur?
Asla kıskanmıyorum.
Ay bu başka bir şey.
Neden? Çünkü hayır hiçbir yanlışını görmedim. Ya şu bakar mısın ya bu çocuk ne?
Şimdi bak
Sarışınken hiç fotoğrafınız yok mu?
Bu çocuk yanlış. Var, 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 var.
O, o günden beri görüş var mı? Ha.
Hatice şimdi yakışıklı bir adam Ali Kemal Bey.
Evet.
Dolayısıyla o sana sadık olsa da onun sadık olmamasını sağlayacak risk faktörleri var.
Hayatta dönüp bakmaz. Çocuk Instagram'a resim koymaktan aciz diyorum sana Nur.
Emin misin?
Ben diyorum ya sen oyuncu olacağım diyorsun. Yani tamam hadi onu bir kısmen geçtik, elini yüzünü yıkadın. Şimdi işimi kurdum diyorsun falan filan. Ne olursa olsun işinle alakalı da bir şeyler hani yap. Yok o kadar resim çektirdi belki üç tane. Yüz tane resim çektirdiyse üç tane koymuştur. Sevmiyor.
Allah herkese Hatice sadakati <laughs> versin, inancı versin.
Sevmiyor. Ali Kemal Bey'in içine bak Ali Kemal Bey'in içine emekli kaçmış sana yemin ediyorum.
Ne kaçmış?
Emekli.
Emekli. Bu çocuğa sen otuz üç yaşında diyemezsin. O kadar ağır, o kadar beyefendi.
Ruhu olgun.
Ya senin ben daha bak bu zamana kadar kız ağlayacak gibiyim ama ağlamıyorum. Boğazım düğümleniyor.
Ya şey söyleyeyim, botokstan dolayı, onu da söyleyelim, sürekli yanlış botoks
Ya ben evet yani
Evet.
tedavisinden dolayı dişler birazcık ön planda. O yüzden de konuşamıyor da.
Ece ben daha bu zamana kadar Ali Kemal'in ya benim de canım bugün şunu istedi hadi gidelim dediğini duymadım. Aşkım sen ne istiyorsun?
Hep sen.
Yemin ediyorum ya.
Ay o da baymaz mı bir süre sonra?
Ya bak işte beni baydı.
Biz dürüst insanlar.
Diyorum ki ya diyorum ki bak ben zaten yorgun bir kadınım. kırk altı yaşındayım. Allah aşkına bir gün diyorum ki ben bir yere ayarladım gel gidelim yiyelim. Ama etrafıma soruyorum sen belanı mı istiyorsun Hatice diyor.
E peki o maço değil yani maçoluk derken işte o seni kıskanmıyor mu?
<laughs>
Mesela senin
O beni kıskanıyor canım, o başka.
e kıskanıyor ama yanında yok.
Yani o beni kıskanıyor ama bana güveniyor. Ya kuru kuru kıskançlık neye yarar Ece?
Ha.
Ben de kuru kuru kıskanayım oturduğum yerde. Anladın mı? Bu çocuk Fizan'a gitse de kıskanmam. Onun bir duruşu var.
Böyle bir açıklaman var mı?
Onun bir...
Yatakta görsem
Tabii ki öyle, yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum yine.
Ay nasıl ya?
inanamıyoruz.
Zaten Ali Kemal'e dedim ki sen beni aldatırsan artık hani.
Dünyada
Ruhun duymaz.
Yani
herkes herkesi aldatır.
Hayatım ruhun duymaz ki aldatsa, görüşmüyor musun?
anladın mı? İnanmam. Ben yo ben bir şey söyleyeyim mi? Ya şimdi yani böyle şeyler ekranlarda nasıl söylenir bilmiyorum ama benim rüyalarıma ayan olur.
Söyle, niye söylemeyeceksin?
Bak benim rüyalarıma ayan olur.
Ha, görürsün.
Ben mesela onunla alakalı bazı özel şeyler var. Aşkım diyorum. Şunu yapıyor musun diyorum. Hayır diyor. Artık zaten diyemiyor. Bir iki şeyini yakaladım. Ben diyorum senden korktum.
Rüyanda mı yakaladın?
Ne mesela yakaladın?
Rüyamda görürüm. Rüyamda görürüm. Yani benim mesela yapma dediğim ona zarar verecek bir şey.
İşle alakalı şeyler mi?
İş, iş değil, başka bir şey.
Gönül
Keyfi bir
Başka bir şey olabilir.
ilişkileri.
şey yani. Yok yok keyfi bir şey.
Tamam. He.
Ee, senden korkulur dedi. Artık bana zaten o anlamda yok yapmıyor, yapmıyorum diyemiyor. Ya tamam öf aşkım tamam ya hadi görüşürüz diyor mesela.
Allah.
Çünkü ben hissederim. Benim hislerim çok kuvvetli Ece. Çok kuvvetli.
Görsen bile gerçekten inanmıyor musun? Ben oraya takıldım.
İnanmam.
Bak Instagram adresi, ay, sosyal medyasında çocuğun vermesek mi acaba?
Yani, bu, <laughs> yani ver.
Bayağı sosyal medyasında
Kıskanmasınlar ha.
Kızlar yazabilirsiniz.
fotoğrafları var.
Asla dönüp bakmaz.
Niye seninle fotoğraf hiç yok mesela?
Dönüp bakmaz. Çünkü biz bir dönem ilişki oturana kadar Ece çok kavga ediyorduk. Ben siliyordum ama o arşivliyormuş. Bak şimdi aç desem bir sürü resim çıkar.
Aa.
Yani ama
Ama bir tane bile fotoğraf paylaşmaması, bir tane olması lazım.
hayatım bir şey söyleyeyim mi? Ben
Infoda ne yazıyor Yaşar? Oraya da bir bakabilir miyim en yukarıya?
bir şey söyleyeceğim.
Merak ettim.
Telefonumu getirin. Bana diyorum ki oyuncu olacaksan ben e, bu anlamda senin yolunu keserim Ali Kemal dedim. Bak WhatsApp'ta bile onun sadece resmi var.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Oyuncu yazıyormuş.
Benim evet.
Ali Kemal'in hayatında olduğuna inandır bizi ya.
İnandırayım mı?
Vallahi nasıl konuşsana, arasana mesela.
Tamam arayayım.
Ara. Vallahi çok merak ettim, yemin ediyorum.
Tamam.
Telefonu alabilir miyiz Sude?
Mesela benim fotoğrafımı her şekilde, yanlış anlamayın ya, bu şeylik değil ama isterim yani, ne demek.
Ece bak tamam bak
Çok yakışıklı, çok düzgün çocuk.
Ben de isterim.
ilişkimizin başlarında aşkım bak ilişkimizin başlarında vardı.
Niye fotoğrafın yok?
Şimdi biliyorsun ben çok net konuşan bir insanım.
Veya hesabını gizlesin. Doğru.
Ee, bir iki yerde oynayacaktı.
Evet, yalanın olmaz senin, biliyorum.
Bak bir iki yerde oynayacaktı biliyorsun. Kadında çok değil ama erkekte bu önemli. Fan kaybediyorsun, hayran kaybediyorsun. İşlerin önü. Direkt sana diyorlar ki bir iş var geliyorsun. İlişkin var mı?
Hayatım, Kıvanç Tatlıtuğ iş kaybediyor mu sence?
Hayat ama artık o bir yere geldi lütfen.
Kıvanç olmuş zaten diyor.
Ay
Ha, bir yere
Ama
boy boy fotoğrafları var.
geldi artık lütfen.
Boy boy yani hani
Yani var. Benim de vardı ama işte o bir çalkantılı dönemlerde gitti ve ben artık son, son dönemlerde şunu söyledim. Çok güzel bir ajansla anlaşacaktı. Kız direkt demiş ki ismini vermeyeceğim. Ay bir nefes, bir su var mı arkadaşlar?
ay kıyamam sana. Ee, bu arada tabii ki ilaç da kullandığı için e,
Ramazan için.
Yani ağzım yüzüm
Hatice bu durumdan dolayı,
Çok
kuruyor artık
evet
haklısın.
ya.
Ramazan'dan ötürü e, yine de ilaç kullandığı için su içiyor, haberiniz olsun diye.
Ee,
Yanlış anlamadım.
işte Hatice ile berabersin. Ondan sonra işte bak bu, bu işlerde işte ilişki olması lazım. Aşkım WhatsApp resmine bile beni koyma dedim. Bak benim telefonumda WhatsApp'ta ikimizin resmi vardır.
Ay WhatsApp'ta olsun bari Allah aşkına.
Hiç olması.
Ay Hatice ben dertlendim.
Ben ona bir, bir, Nur bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi bize ne oluyorsa biz
<laughs> Yani
Bak.
dertlendik.
alan memnun.
Bak benim
Gerçekten beraberlik yapan memnun. Herkes memnun. Bize dert oldu.
benim
Hatice'nin bu arada yani yani telefon fotoğrafı bile Ali
Bakayım.
<laughs> tabii ki.
Kemal'le. Ya kusura bakma.
Aa.
Onun da öyle öyle.
Ay tabii ki koy. Ali Kemal'cim kardeşim koy ya. Hatice'mizle fotoğrafını görmek istiyorum ben senin.
Arayalım bakalım. Hayır hayır koymasın.
Hikayeden paylaşsın bari.
Hayır. Hayır.
Koymasın diyorsun hala.
Ama bak bir de şöyle bir şey var. Sadece ondan değil ki. Ece ben ne zaman resim paylaşsam nazara
Nazar değiyor.
Kavga mı
O da
geliyoruz.
ediyorsunuz?
doğru.
Anladın mı?
Çok
Tamam ara o
Bu
yakışıyorsunuz çünkü.
zaman.
anlattıklarımı bir kenara koy. Gerçekten öyle. Sudan sebeplerden kavga ediyoruz.
Bu arada hepimizin başına geliyor. Doğru onlar.
Gerçekten öyle. O yüzden yok diyorum.
Ara bakalım ya.
Arıyorum. Arıyorum.
Vallahi merak ettim ya.
Aşkım üç kalp var. Söylediğim gibi.
Aşkım üç kalp. Ay.
Şu mikrofona sesini verebilirsin.
Arıyorum. İşte sevmez böyle şeyleri.
Vallahi ama bizim kapalı mı?
Kapalı mı?
Telefonu kapatmış. Sevmez.
Şansımıza.
Ya.
Sevmez.
Neyse en azından olduğunu gördük. Bir telefonu
En azından
Asla sevmez.
var.
yayını da seni de izlediğini anladık. En azından.
Asla sevmez. İzler asla.
<laughs> Peki sarışın halinle son bir fotoğrafını bize paylaşır mısın <laughs> ikinizin?
Ya ne diyorum? Dur bakayım.
En son ne zaman görüşünüzü onu anlayalım.
Hayır hayır bu halim yok ama sarışın halimle var. Ya biz sürekli habire tutup da resim ama mesela bak diyorsun ya e, bak şuradan resim e, şey fotoğraf albümlere gir. Benim o kadar onunla yoktur.
Görünmez bile beyefendi gibi ya.
Onun e, telefonuna gir.
He.
Benim unuttuğum fotoğraflar var.
Ya.
Tabii.
Şu an gördüğümüz sayfa Hatice'nin sayfası, senin sayfan değil mi?
Evet benim sayfam aynen.
Evet.
Ha arıyor.
Arıyor mu? Ay kıyamam.
Evet. Alo. Aşkım. Ne yapıyorsun? Bir dakika dur ya sesi açayım dedim. Nasıl açacağım?
Canlı yayında olduğumuzu söyle de.
Şu an canlı yayındayız aşkım.
Evet yanlış bir şey söylemesin.
Allah Allah.
Ah!
Evet.
Aa, o telefon mikrofon.
Şimdi sen resim paylaşmıyorsun ya.
Şun, heh.
Diyorlar ki sen bu kadar güzel bahsediyorsun bu adamdan. Bu adam neden, neden resim paylaşmıyor? Ben de diyorum
Ama seninle beraber senin de söylediğin bir şey olduğu için bu yüzden koymuyoruz yoksa.
Eniş, enişteciğim niye koymuyorsunuz? Biz sizi yan yana görmek istiyoruz.
Ama bu zaten <laughs> bu Hatice'nin istediği bir şeydi zaten.
Hayalet bir enişte gibisin.
O zamanlarda böyle şeye inanmaya başlamıştı en son. Çok nazara giriyoruz, öyle olduğu zaman sürekli tartışıyoruz, ediyoruz falan deyince ben de
nazara.
Peki en son ne zaman görüştünüz?
nasıl istiyorsan öyle olsun.
Geçen hafta.
En son ne zaman görüştük? Geçen hafta görüştük ya.
Geçen hafta mıydı aşkım?
Daha beş gün, dört gün, beş gün önce işte.
Her gibi işte.
Ama az görüşüyorsunuz ya. Özlemiyor musun Hatice'yi?
Aslında az değil, şöyle az derken hani biz yine haftada bir muhakkak görüşüyoruz.
Haftada bir değil aşkım, yalan söylüyorum. <laughs>
Nasıl haftada bir değil? Yani haftada bir görüşüyoruz biz.
E haftada bire yani.
Peki e, Ali Kemal Bey sizin çok elinizin açık olduğunu söyledi Hatice. Ee, çok fazla hediye alır, e, çok hesap öder, rahatsız olurum, biraz tutumlu olsun derim dedi. Siz nasıl tarif edersiniz kendinizi? Ne dersiniz?
Ya bu şöyle, ne bileyim, bu benim elimin çok açık olmasıyla alakalı bir şey değil. Sevdiğim insanlarla ben e, ne bileyim vakit geçirmeyi severim.
Aşkım sevmediğin insanları da yapıyorsun değil mi?
E,
<laughs>
Çok iyi.
Peki evlilik düşünüyor musunuz?
yani ne bileyim, genel yapım nasıl?
Evlilik düşünüyor musunuz? Kaçtım.
Kaçtı.
Pat, tünele girdi Ali Kemal Bey.
Evlilik düşünüyor musun diyor. Şu an yayına gidiyor mu ses?
Canım niye düşünmeyeyim? Tabii ki de düşünürüm.
Gidiyor tabii yayında.
Niye düşünmeyeyim?
Evet.
Ne diyor, ne diyor?
Tabii ki düşünüyorum. Düşünmez miyim diyor.
E teklif ne zaman gelecek o zaman? Biz heyecanla bekliyoruz.
Teklif geldi. Çoktan geldi. Değil mi aşkım?
Yani e, Hatice'nin bu anlamda inandığı bazı şeyler var yine.
Evet.
Evlilik işte bir imza attığın zaman onun büyüsü kaçıyor, böyle olduğu zaman daha iyi.
Bak. Bak nasıl doğru.
Ya saygı duyulası şeyler bunlar. Sonuç olarak
Çocuk istemiyor musunuz?
ben çocukları çok seviyorum.
Hatice de.
Ben çocukları çok seviyorum yani.
Yaş oldu kırk altı. <laughs>
Olsun.
Ya nasıl kısmet işleri bunlar biraz da.
Olsun herkes.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Ya bir de Hatice size ne diye kayıtlı?
Ben teşekkür ederim. Nasıl aşkım diye kayıtlı tabii ki ben de.
Bak.
Ya çok
<laughs>
Ne güzel.
tatlısınız.
Daim olsun mutluluğunuz. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Aşkım öpüyorum seni.
Hadi görüşürüz. Hadi bay.
Tamam.
Ve gizemli aşk ortaya çıktı.
Ya sana bir şey söyleyeyim. Aa, çok tatlısınız.
<laughs> Gizemli aşk.
Öyle.
Evet.
Ya dediğim gibi o yüzden yollar bilmem bak. Çünkü ben biraz annemin kafasındayım Ece. Mesela anne diyorum görüşemiyoruz, işi var. Olsun kızım, işi olsun. Mesela Ali Kemal gelemeyecek.
Çalışan adam iyidir.
Ha, Ali Kemal gelemeyecek aşkım diyorum. İşinse okey. Yani çalışsın yeter ki. Çünkü ben benim <clears throat> hep söylerim. Bir su alabilir miyim ne olur.
Sude alalım.
Benim boy, pos, yakışıklık bunlar gelip geçici şeyler. yetmiş seksen yaşında kimse güzel olmayacak Ece. Ama benim babam geldiği zaman Nur ekmek kokardı adam. Hmm. Benim babam işçi emeklisi bir insandı.
Çok çok tatlı konuştu bir de.
Babam getirir, babam getirir, annem yapardı.
Ya.
Ben o yüzden annem biraz anneme çekmişim.
Gel, çünkü
Gel.
Çalışıyorsan
hani sen nefes al, ben de bu arada söyleyeyim Ece, sık sık söylüyoruz.
evet.
Rahatsızlığından dolayı gerçekten sen rahat rahat iç suyunu.
Evet. Evet.
E, rahatsızlığından dolayı maalesef böyle bir süreç yaşıyor. Konuşmakta da zorlanıyor. Sağ olsun teklifimizi kırmadı, geldi.
Bu arada botuli bu bu.
Evet.